Aldım 9'unu. Sen diyeyim 10 kalacağım. Rahat ol ya. Tek ton aldım belki. Almadım. Parton kalacağım tapu. İptal ettim ya, iptal ettim. Gel geri. Aldım o şimdi sal. Ben de.
Kalkan.
Dön şimdi soluna. Tapu tek ton aldım. Şimdi aldım kanka. Almadım bana. Kendin aldım. Temiz içinde. Çok güzel. Gelsene geri. Allah aşkına gel geri. Dinle beni. Gel geri. Gel gel gel. Yakaladık gel. Gel geri gel. Sadece NP kasıyoruz. Gel geri. Dinle beni. Gel beni. Kill vermeyin beyler.
Bone çıkabilir mi?
Evet çıkacak bu ne bu arada. Dön şimdi merkez yer içinize. Kafanı solda yer şimdi içinize. Red potlara basın beyler. Hatırlatma aldım o kadar. Zehir sadece çek önüne. Dön ihale ihale. İhalenin devresi geldi. İhale bırakma. Kafana hazır. Atla pres atla. Tor düş. Tarkaya vur direkt yere. Geç şimdi işlerine. Geç işlerine. Gir gir gir. Kaçırma sakın bunları. Kaçırma. En son ya benden. Atla sen yürü. İhale bırak. İhale bırak kes. İhale süperle. İhale kes. İhale süperle bırakma. 10K yok ona göre. Aldım 10K'yı şimdi rahat oyna. Solda Çerkez'e koş yapmak için. 1-2 harcat ön magenin. Mage malisi. Kes magesini. Kes magesini. Bırakma hiç bırakma magesini. Kafan solu bırakma mage. Mage bırakma sakın. Bırakma sakın. Evet bırakma. X-Boss'u var sadece magenin kafasında. At X-Boss'u hesabı 7'ye. 7'nin kafasına kes abi hızlı şekilde. 7 kes abi. Kes onu. İhale hazır abi. İhale hazır ona göre. Devam et aldı parti kanınızı. Bırakma magesini. Mage'yi bırakma. Tor düştü kafanıza vur direkt yere. Vur direkt yere. Giderken vur direkt yere. Temiz abi giderken. Aynı temiz abi.
Magesi öldü.
Dön şu mage. Yere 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 kes. Yere kes. Yere kes at ona. At ona. Kılıç vur. Kılıç vur. Kılıç vur. Kaçırma. Kılıç vur. Hemen zön içinize. Aldı parti kanı.
Vallahi düştüler tona.
Tona mı düştüler? Aa burada burada burada. At isken at isken. Burada burada ölmedi. At. Çerkeze koş. Çerkeze koş. Çerkeze malisi geldi. Bırakma. Bırakma abi Çerkezi. 960 aldım. Bırakma. Evet bırakma bırakma. Ölsün o. Aldı parti kanı öleceksin. Kafasına hazır giderken. Tor düştü.
Kılıçla vur, kılıçla vur, kılıçla.
Vur direkt kafasına. Vur direkt kafasına. Yer hazır abi aynında. Onu kes bırakma. Bir daha attım malisini. Bırakma Çerkezi. Yer hazır aynında. Yer dön yer dön. İçindeki hesabı. At onu hızlı bir şekilde. Rez attı bir daha. Bir daha rez attı. Dön abi tekrar. Çerkeze. Çerkeze Vice'ı bırakma. Çerkez sakın bırakma. Aldım onkanızı. Kafasına doğru düş. Direkt vur abi. Onka yok. Vur direkt yere. Daha daha dön. Yerli kes. Yerli kes. Rez atmasın. Rez skill'i kalmadı. Kes abi develi. Kes bunu bırakma. Suplo kes. Sakın kaçırma. Malisi geldi. Sakın kaçırma onu. Öldün mü? Tona mı düştü? Ya. Yürü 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 yürü. Ya yürü yürü yürü. Bırak bırak sal yürü.
Boğazım ağrıdı, gırtlağım ağrıdı amına koyayım.
Aslanı her gördüğünüzde.